Call of Duty Warzone hile. Bakıyoruz. Adam ölmüyor adam. Asla ölmüyor. Nickname. Arkadaşına geçiyoruz. Burada asla ölmüyor. Arkadaşı kaldıracak mı büyük ihtimalle? Bakalım, belki birisi sıkar. Bu şekilde ölecek mi onu merak ediyorum. Ölmüyor. Bir dakikayı geçti. Adam hala demek ki 40 saniyenin üzerine ölmüyor. Hiçbir şekilde ölmüyor adam. Bir sürü kişi vuruyor, ölmüyor. Hı.